Hanımefendiler, değerli muhtarlarımız, Akdeniz Kadın Kolları Başkanımız, hepinizi değerli bürokratlarım saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Evet, şu gördüğünüz gerçekten tarihi bir olay. Çünkü ata tohumu kara kılçık. İlk işimiz Omurlu bölgesinde bir araziyi alıp işgalden kurtardık. İşgalden kurtardık. İşgaldeydi. Müdürümüz böyle bir şey yapalım dedi. Biz de uyduk. Her ne kadar sahil bandı olduğu için tonajlarda biraz aşağıda olsa da şimdi inşallah senin memlekete doğru geliyoruz yani.
İnşallah beklerim.
Değil mi? Çünkü biraz daha yukarılara çıkmak lazım. Rakım olarak sahilde oluyor olmuyor değil ama hasatta tonaj eksikliği oluyor. Şimdi onu görmüş olduk. İnşallah yukarıdaki mahallelerimizde.
Şeker otunun olduğu yere buğday ekelim.
Evet. Hem İhsaniye'de hem Yonca'nın oralarda daha yukarı rakımlarda yine ekeceğiz. Bu iş böyle bir kerelik bir iş değil. Artık her yıl bunu ekeceğiz. Ne kadar elde ettiysek. Çünkü bu sene benden hanım dahi Sarıkavak'tan şey istediler. Hanımın köyünden. Buğday. Hatta hanımın bir yeri var. Bir 10 dönüm. Ekele dedim, yok. Veremem.
Zaten bu başlangıç olsun başkanım, ekmek yapıyorlar, yufka yapıyorlar ya.
Evet. Tabii tabii.
Az.
Şimdi ciddi de sağdan soldan buna da ihtiyaç var. Yani bizden bu tohum isteyen çok oldu bir anda ama veremiyoruz. Çünkü bir sözümüz vardı sizlere, onu gerçekleştirmek istedim. Seneye köylerde daha verim alabileceğimiz daha fazla arazilere ektiğimizde inşallah ufak ufak hem size vereceğimiz un miktarı artacak hem de vatandaşa tohumluk, ata tohumu vermiş olacağız. Bu sene ilk kez başladık. Bu kadarı bence yeterli, bize bir şey gösterdi, öğretti. İnşallah buradaki bunlar da az da olsa kadınlarımıza bir destek, ama seneye çok daha fazla tonajda buğday elde edip un elde edeceğimiz için olayın rengi de değişecek sizler açısından. Yani belki de bir yıllık buğday un ihtiyacımız giderilecek. Bu çok önemli. Maliyetin en büyük tarafı burada.
Burada tabii farklı olaylar var. Bir atıl ve işgal altındaki olan arazileri kurtarıyoruz. Tohumumuza sahip çıkıyoruz. Şu tohumda ne GDO var ne kimyasal var, hiçbir şey yok.
Pilav da
Diğer buğdaylarda tabii.
Pilav da yapılır.
Evet, bulguru ve pilav her şey olur.
Köfte yapılır.
Diğer buğdayların içinde ne var bilmiyoruz. Günümüzün en büyük hastalıklarından bir tanesi kanser, şeker. Biliyorsunuz eczacıyım. Kanseri en çok tetikleyen maddelerden bir tanesi. İşte GDO'lu ürünler, kimyasal ürünler, sigara, alkol vesaire, uykusuzluk gibi çok şeyler kanseri tetikliyor. İşte burada ata tohumu. Ne GDO var, ne kimyasal var, tamamen doğal bir ürün. İnşallah bu demonstrasyondu, yani ön denemeydi, bitti. Seneye bunu daha da artırarak hem sizlere, hem ülkemize, hem Akdeniz'e bir fayda sağlamış olacağız. Geldiğimiz ilk günden beri biliyorsunuz kadınlarımızı önemsiyoruz. Çünkü Akdeniz'in kadınları sokakta kalmış, evlerinde kalmışlar. Dışarı çıkamamışlar, parkları, bahçeleri olmamış. Daha çok ev hanımlığı yapmışlardı. Bu iki kadın kooperatifi benim umduğumdan da, eminim ki Zehra Hanım'ın umduğundan da iyi yerlere gitti. Yani şu an ciddi ciddi bu işin ticaretini yapıyorlar ve kadın üyelerimiz var. Bunu başardık. Bu çok önemli. Bu arada kadınlarımızı kültür evlerimize gidiyorlar, dikiş nakış öğreniyorlar. İşte oradan Nevşehir'di, Kapadokya'ydı, Hatay'dı, oydu, buydu. Bir sürü yerlere, gezilere gidiyorlar. Bu sene olmayacak. Depremzedelerden dolayı Silifke kamplarında sıkıntı var. Bugüne kadar tüm Silifke kamplarına götürdük. Dolayısıyla bölgemizdeki kadınlarımız, gençlerimiz hem iş hayatına girmiş oldular, hem sosyal ve kültürel hayatları değişti. İşte 72 yaşında okuma yazma öğreniyor ablamız, değil mi? Evet, çıkıyor CNN'de canlı yayında bunları anlatıyor. Yoktu eskiden bunların hiçbiri. Çünkü inanıyoruz ki kadın mutluysa aile mutlu oluyor. Aile mutluysa toplum mutlu oluyor. Toplum mutluysa devletimiz mutlu oluyor. Birçok kadına yönelik, gence yönelik projelerimizi bugüne kadar yaptık. Bunların birçoğu da ilk Mersin'de. Özellikle kültür evlerin sayısını arttırıyoruz. Talimat verdim. Herhalde 3-4 ay içinde bir 5-6 tane daha açılacak. Mesela Huzurkent'te 2 tane var, 3.'yü açın dedim. Bazı mahallelerde eksik, oraları ikinci, üçüncü veya olmayan mahallelerimiz var, oraları açın dedim. Çünkü yoğun talep var. Gidiyor, dikiş nakış öğreniyor, pilates yapıyor, sporunu yapıyor, çocuğu kreşe bırakıyor.
Çocukları ders alıyor. Geçen işte Özgürlüğe gittik, karı koca gelmişlerdi. Okuma yazma öğreniyorlardı. Karı koca. Oturmuşlar ikisi de sıranın başına. Tıkır tıkır öğreniyorlar. İşte bunlar önemli işler. Şimdi sabah da Vali Bey Kaymakam'la bir toplantı yaptık muhtarlarımızla, işte ikisi de oradaydı. Vali Bey çok girmek istemedi, ben girdim. Şunu unutmayacağız, kusura bakmayın muhtarlarım. Bundan 6 sene önce, 7 sene önce bu Akdeniz'de nelerin olduğunu unutmuyoruz. Unutursak bu yaptığımız işlerin değeri kalmaz. Anarşinin ve özellikle uyuşturucunun bu ilçeyi ne hale getirdiğini unutmayacaksınız. Annesiniz hepiniz hemen hemen gördüğüm kadarıyla. Çocuklarınız için, geleceğiniz için, eşleriniz için bunu unutmayacaksınız. Çünkü yıllarca birileri buna hizmet etmiş. Biz etmiyoruz. Biz bunlara karşıyız. İşte spor tesislerini arttırıyoruz, görüyorsunuz. Akdeniz'in hiç etüt merkezi olmamış, birçok etüt merkezi açtırdık. İşle ilgili gençlerin eğitim aldığı alanları açtırdık. Oradan mezun olan 80-90 gencimiz oluyor, bunun yarısı iş buluyor. Kesin yarısı iş buluyor her dönemde. %50 iş garantili bir eğitim sistemi oluşmuş oldu. Bunlar hep Akdeniz'de ilk kez oluyor. Daha önce yoktu. Dolayısıyla bunları unutmayın, ben sizlere çok güveniyorum. Akdeniz'in yeniden o eski tarihine dönmesini engelleyecek olan ekip şu an karşımda. Sizler ve diğer hanımefendiler. Çünkü gençler veya erkekler bazen bazı şeyleri anlamıyorlar. Anlatacaksınız. Biz burada barış istiyoruz, kardeşlik istiyoruz, muhabbet istiyoruz ve kalkınma istiyoruz. İşte Çay Mahallesi kentsel dönüşüm bitti. İkinci kurallar çekiliyor. Maliyeti en fazla 300 bin lira alanlara. Şu an 3 milyona satılığa çıkartmışlar evleri. Alıcılar da var. Yavaş yavaş satılmaya başladı. İşte Barış Mahallesi'nde bu senenin sonuna doğru bitirmeyi planlıyoruz. Yine aynı şekilde kentsel dönüşüm. Bunlar daha önce var mıydı Akdeniz'de? Yoktu. Şimdi Özgürlük Mahallesi'nden var mı gelen? Özgürlük Mahallesi'ndeki Tırmıl Tepesi'ndeki spor tesisini görüyorsunuz. Hızla başladı müteahhit. Ekim'in sonu, Kasım'ın sonu gibi tam oraya çok güzel gençlerin, sizlerin kullanacağı bir spor tesisi, gençlik merkezi, yürüyüş yolları geliyor. Ben geldiğimde orada ne vardı? Hayvan barınağıydı orası. Pislik içindeydi. Her tarafa bir şey değiyoruz, elliyoruz. Tabii ki büyük bir seçim geçirdi bu ülke. Ama şehir adına da Mart 2024'te bir seçim var. Ortada biz tekrar tartıya çıkacağız.
Hep beraber.
Sizin işiniz garanti ya. Sizde bir şey olmaz. İnşallah bu ekibin sayesinde bizim işte garanti olacak.
Sizin inşallah garanti olur.
Çünkü bunların devam etmesi lazım. Bu kentsel dönüşüm projelerinin, bu kadınlara yönelik projelerin, gençlere yönelik projelerin devam etmesi lazım. Aksi takdirde bu şehir küçülür. İlçe küçülür. Bakın geçen sene sayısalda Türkiye 496.sı Deniz Bahçe Çay Mahallesi'nden çıktı. Demek ki olabiliyormuş. Sizin çocuklarınızın IQ'su Yenişehir'deki ve Mezit'teki çocuklardan kötü mü? Değil. İmkan vereceksiniz. Teşvik edeceksiniz. Elinden tutacaksınız. Etüt merkezi açacaksınız ki o çocuklar hayal kurmaya başlasınlar. Çocuk sokağa çıkıyor, kavga, gürültü, başka bir şey görmüyor ki. Bir evi görüyor, bir sokağı görüyor. O çocuk nasıl hayal edecek?
İhsaniye'yi bu dönem şeyi alıyorum deyin. Bakın nasıl gelecek oylar.
<laughs> Alırız.
Kentsel dönüşüme.
İnşallah ya şöyle, ben 2024,
Alıyoruz deyin. Başlarsanız başkanım göstereceğiz onları.
bakın, sonra 2024, hiç kimseye söz vermem ben. 2024'te beni seçeceksiniz, o zaman göreceksiniz nasıl olup olmadığını.
Ama siz başlayın, seçerler.
Öyle yok, başlayın yok.
İşi garantiye alırsınız o zaman.
Başlayın yok.
Ama işiniz garanti olur valim.
Bizim yaptıklarımız sözümüzün teminatı. Ben aday olduğumda söylediğim her projeyi şu an gerçekleştirmiş bir belediye başkanı. Eksiğim yok. Fazlası var, eksiği yok benim. Yani özgürlükten tut, kara duvardan tut, çaydan tut. Birçok yerde yaptığımızı, yapacağımızı yaptık. Bu bizim iş yaptığımızın göstergesidir. Laf değil. Dolayısıyla bunun takdirini sizler vereceksiniz. Çay, Çilek, Şevket Sümer, Güneş, İhsaniyesi, Melemezi, Akdam'ı bunlar karar verecek. Tekrar seçerlerse tabii ki ben bugün de biliyorsunuz şahit oldunuz. Bak sizlere karşı konuştuk Vali Bey'le. Kimseyi kandırmıyorum. Sadece Akdeniz'in değil, Mersin'in düzelmesi için en öncelikli iş kentsel dönüşüm. Kimse kandırmasın. 30 yıldır aynı hikaye diyorsun değil mi? Bir 30 yıl daha duyarsın.
İşte siz başlarsanız,
Kaportacıları da duyarsın, elektrikçiyi, tesisatçıyı da duyarsın.
başkanım başlarsa o umuda kapılır.
Şevket Sümer'de Güneş'tekiler de aynı hikayeyi duyarlar.
Umuda kapılırlar.
Gidiyoruz Şevket Sümer'e, Güneş'e park istiyorlar. Hadi buyurun, nerede yapacağız park? Yer mi var? Diyorlar ki kara duvarla çok ilgileniyorsun. Ya mübarek, kara duvar sahilde imkanlar var, o yüzden yapıyoruz. Bak özgürlük de var. Yani Kürt, Türk, Arap ayırmıyorum ki ben. Özgürlükte de Kürt kardeşlerimize oraya da yapıyoruz. Çaydaki de Kürt, onu da yapıyoruz. İmkan varsa yapıyoruz ama bazı mahallelerimiz var ki iç içe girmiş. Burayı yıkmadan düzeltmek mümkün değil. Hiç öyle hayaller